Adıyaman Belediyesi Spor Kompleksi Anadolu Yıldızlar Ligi yüzme yarışmasına ev sahipliği yaptı. Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, Adıyaman Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen ve 8 ilden 150'ye yakın yarışmacının katılımıyla gerçekleşen Anadolu Yıldızlar Ligi yüzme yarışmasında dereceye giren sporcuları tebrik etti. Adıyaman Belediyesi Spor Kompleksindeki yarışmalar büyük bir heyecana sahne oldu. Oldukça çetin geçen yarışmalar sonucunda dereceye giren yüzücüler ödüllerini Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç ile Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürü Fikret Keleş'in elinden aldı. Turnuva sonunda kısa bir değerlendirmede bulunan Başkan Kılınç, belediyemizin ev sahipliğinde düzenlenen ve 8 ilimizden yaklaşık 150 sporcunun katıldığı yüzme sporu Anadolu Yıldızlar Ligi grup müsabakaları programına katıldık. Dereceye giren sporculara madalya takdiminde bulunduk. Şehrimize gelen sporcu ve antrenörlerimize başarılar diliyorum. Spora olan desteğimizi ve şehrimizin tanıtımını her platformda sürdürmeye devam ediyoruz şeklinde konuştu.
Umarım memleketimizi beğenmişsinizdir. Umarım sizlere iyi ev sahipliği yapmışlar. Bizim Gençlik Spor İl Müdürümüz hakikaten gençlere özellikle yüzmeyle ilgili çok alakadardır ve sizlere çok ciddi değer verdiğinden eminim. Ben sizlere önce burada başarılar diliyorum. Eminim ki yarının Türkiye birincileri buradan çıkacak, değil mi? Avrupa birincileri de sizden çıkacak inşallah. Olimpiyat birincileri ve dünyada eğer dünyada birincilikler olmazsa bile en azından ikincilik, üçüncülük alır. En üst düzeyde birincilik istiyoruz. Bu müsabakada başarı göstermezsek bile hiçbir zaman taviz vermiyoruz arkadaşlar. Yeter ki irade sahibi olalım. Yeter ki sebat edelim. İstediğimiz zaman başaramayacağımız hiçbir alan yoktur. Ve bu anlamda tekrar hakem arkadaşlarıma da buradan saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.